Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün Rocket League oynuyoruz ve aynı zamanda yayındayım. Ay, hem yayında hem videoda, hadi bakalım. En azından video çıkartmış olayım. 2 maç atayım. 2-3 maç, ondan sonra yayına devam. Kemi bu sefer açamadım çünkü yayında oldum için. Ay. Kimse yok şu anda. Tek başımayım. Allah, klavye düştü. Space tuşu çıktı. Ah. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Ben yine bir boş bir ara verdim. Mevlüt işleri, cartçurt işleri falan vardı. Öyle. Haydi bismillah diyerekten ilk topa kimse çıkmadı. Bizden en azından. Evet, tek başıma 2v2 atıyorum. O daha rahat şu anda. Baya iyiyim derken dakika bir gol bir dedi. Hop. Bu da gol falan, neyse. Şimdi bunda, bu oyunda da konuşulmuyor ki tek başına. Tek başına olmuyor. Neyse. Bu şekilde devam. Ne diyeyim, konuşacak bir şey yok anasını satayım. Kıçıma vurdu. İbine. Hey arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? İşler, güçler, hayat nasıl? Gol mü? Gol! Ay, mükemmel gol. Sağlam sağlam şey yaptım ben ya. Çok sağlam beleş gol. Bu olmaz. Tamam. Oo, çok iyi. Neyse. Bizim adama kısmetmiş. Ne diyelim.
Ay ne konuşayım, konuşamıyorum ben bu oyunda. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şimdik. Konu. Konu yok. Yeni konu şöyle, yeni bir oyun aldım. Fernbus aldım. Belki oynarım, belki. Videosunu çekerim belki. Her şey belki, bizde öyle. Ha bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Oy, hop boşa. Tamam hadi bakalım. Ne olacak şimdi? Uzattılar, okey. Hoppala, o olmadı. Tamam. Enti. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Güzel. Baya kötü oynuyorum şu an ya. Stop cry. Peki. Ağlamayın diyor. Adam da diyor ki ağlamak hayırdır amına. Neyse sizin İngilizceniz benimkinden daha iyi, merak etmeyin. Onu biliyorum yani. Olmadı. Hayda. Güzel, bana kaldı. Mouse'u alamadık. Şöyle. Abi zibilyon kişi girdi ya. İte kaka soktular ya. Neyse. Harbi çok şey yaptı. İte kaka soktu. Konuşamıyorum ben yine. Kef kef. İbine. Topu bekliyorum ben, adam bana vuruyor ya. Ne öyle yersin golü amcık. İbine ya. Çok sinir oldum. Bana ya, ben oynamıyorum ya. <laughs> Ay konuşamıyorum, konuşamıyorum. Ne oluyor lan?
Hadi. Bu da güzel. Çok güzel, çok güzel. Of, hafif bir anlaşma hissettim orada. Bizim adamla. Abi bu kötü oldu işte. Hadi. Ya istediğim yere vursana ya. Gol olsun bizim taraf, onun tarafa. Bizim tarafa ne oluyor? İbne bana diyor onları galiba. Onun ben ta amına koyayım. Aman. Devam. Yapacak bir şey yok. Nasıl patladı anlamadım ama. Hadi olmadı. Gol! Yine beleş gollerden biri işte. Bu da gol. Bu da gol. Şimdi de olmadı. Bu da olmadı. Bu gol! Hay, mükemmel goller.
<laughs> Gol gol gol. Mükemmel goller. Aha, bakayım kaç dakika olmuş. O zaman bir maçta atar mıyım? Biraz keser, toparla. Tamam, bir maçta hadi. Hadi bir maçta hadi. Hadi topa ben çıkacağım Allah kısmet ederse. Ha, oldu. Vurdum. Gol oldu. Hay. Ya ben yapıyorum bu işi ya. Ya ben bu işi yapıyorum ya. Hadi bakalım. Yine olmadı. Hadi bakalım. Güzel. En azından gol olmadı. Hayda. Bu da olmadı. Kazara topa dokundum ama bu hayat kurtarır. Kurtarmadı. Bu hiç olmadı. Bakalım. Bu atak bence gol olacak. Hadi bakalım. Olmadı. Hatta tam tersi 7 anasını satayım. Şimdi ne olacak? Bakalım. Olmadı. Aa! Ama güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Ah. Şimdi bu da olmadı.
Bu şut ve gol. Ya ben bu sporu yapıyorum arkadaşım ya. Ben bu sporu yapıyorum. Hadi bakalım. Gol değil. Ama bu gol olmadı. Ay, geri dönek. Geri dönek yoksa biz yiyeceğiz. Atamayana atacaklar. Bakayım. Oldu mu? Tabii ki hayır. Abi. Ya fuck. Şimdi ne olacak? Ne olacak? Olmadı. Güzel. Şimdi bu da olmadı. Ve tabii ki dayanamadılar, patlattılar. Ama bir nevi patlatmaları iyi oldu. <laughs> Salaklar kendi ayaklarına sıktılar. Ay başlayacağım ya. Çanakkale'yi mi savunuyorsunuz anasını satayım? Çok iyi. Ayda. Abi ona vurmasa gol. Ah. Ah. Son maç lose galiba. Bakalım. Evet, son maç lose. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Taşı topu, taşı topu, taşı topu. Salak. Neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu günün hangi saatinde izliyorsunuz? İyi akşamlar, iyi geceler, iyi günler, iyi sabahlar, iyi öğlenler. Ben kaçıyorum. İyi akşamlar. Bye bye. Benim için akşam olduğu için iyi akşamlar. Bye bye. Bakayım.